Dünya Altın Konseyi'nin verileri merkez bankalarının altına artan ilgisini gözler önüne serdi. Verilere göre değerli metale olan talep son elli beş yıldaki tüm yıllık miktarları geride bıraktı. Analistlere göre ise Çin ve Rusya iki bin yirmi ikide altın biriktiren en önemli ülkeler oldu. Resmi alımlara bakıldığında Türkiye üçüncü çeyrekte otuz bir tonluk alımla merkez bankalarının altın alımlarına liderlik etti. Habere göre Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın altın rezervi toplam rezervlerin yaklaşık yüzde yirmi dokuzuna ulaştı. Özbekistan ise yirmi altı tonluk altın alımıyla ikinci sırada yer aldı. Temmuz ayında Katar bin dokuz yüz altmış yediden bu yana kaydedilen en büyük altın alımını gerçekleştirdi. Çin Halk Bankası yaklaşık bir virgül sekiz milyar dolar değerinde otuz iki tonluk altın alımı yaptığını açıkladı. Altın endüstrisi Çin alımlarının neredeyse kesin bir şekilde daha yüksek olduğunu söylüyor. Dünyanın en büyük ikinci altın madencisi Mark Bristow çok sayıda kaynakla yaptığı görüşmelere dayanarak Çin'in iki yüz tonun üzerinde tonlarca altın satın aldığını belirtiyor. İddialara göre gizli olarak altın alan bir diğer ülke ise Rusya. Rusya'nın iki bin on ikiden bu yana altın rezervlerini cari fiyatlarla yaklaşık seksen milyar dolara ulaşacak şekilde bin üç yüz elli tondan fazla arttırdığı iddia ediliyor.